Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, uzun zamandır sizlere video atamadıydım. İşlerim biraz yoğundu bu, bu aralar. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar, kümesim içinde ayrı bir bölme oluşturdum yeniden. Şunlar yeni çıkarttığımız civcivlerimiz. Şöyle bir görmenizi istedim. Bakın ne kadar güzeller, ne kadar tatlılar. Şöyle onları biz ufak bir yerde yaptım. Burada şu anda rahatları iyi. Ana kucağında, ana kucağına sığmıyor, sığmıyorlar artık. İşte arkadaşlar şöyle. Şu görmüş olduklarınız bir önceki çıkardığım gruba ait. Bunlar da bayağı maşallah büyüdüler. Şöyle göstereyim size hepsini ayrı ayrı güzellikleri. Bakın. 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 Gayet güzeller. Bunlar da sizin tanıdığınız anaç tavuklarımız. Horozumuz. Horozumuz üç tane var. O tarafa doğru gidiyoruz. Buradan giriyoruz. Buradan tekrardan çıkıyoruz. Biraz labirent tarzında bir kümes yaptık. Ama böyle olmak zorundaydı. Şöyle ana kümesimize de bakalım. Şöyle görüyorsunuz, burada pamuğumuz burada. Pamuk! Oğlum! Şöyle görüyorsunuz, yine aynı şekilde her zamanki gibi tertemiz kümesimiz. Arkadaşlar şimdi şöyle geldik bu tarafa, dışarı çıktık. Allah nasip kısmet ederse şu görmüş olduğunuz alanı da kapatacağım. Şuraya bir kapı yapacağım, şu araba iki direk arasına bir kapı koyuyorum. Şöyle şu örülü taşların olduğu yere bir kümes düşünüyorum. Önünde böyle bir bahçesi de olacak, onun da alanı olacak. Gayet güzel bir konsept, bir şey daha yapacağım. Çünkü e, şuna şöyle böyle ayrı ayrı yer bölüm yapmaya ihtiyaçlarımız ihtiyacım oldu. Yetiştirdikçe yani hep ben soruyordum arkadaşlar, niye böyle kümeslerinizde ayrı ayrı bölümler, gözler var, bir tane kümes hepsi orada barınmıyor mu diye. Olmuyormuş.
Mecbur. Bunu yaşadıkça öğrendim. Besledikçe öğrendim. Zorluklarını öğrendim. Kolaylıklarını öğrendim. İşte mecbur ama bu bölüm bölüm kafesleri, odaları yapmak zorundasınız kümeslerde. Çünkü ayırmaya ihtiyaç duyduğunuz yerler oluyor. Bu sefer de ayrı bir yer gerekiyor ayırmak için de. Mecbur o yüzden böyle kümesi üç dört parçaya ayırmış bulunuyorum. Şöyle bak, bakın şöyle horozlarımız gayet güzel. Şu anda üç tane horozum var arkadaşlar. Gayet güzel. Bunları büyük tavukların arasına katmadım. Ayrı bölümdeler. Çünkü daha küçükler, döverler diye. Gördüğünüz gibi. Bir de kafamda başka planlar da var arkadaşlar. Onları da hayata geçirirsem sizlere paylaşırım. Şöyle civcivlerimiz zaten mutlu, mutlu orada. Onların yeri güzel oldu. Arkadaşlar bizleri takip etmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet.